Merhabalar, Yatırım Finansman YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Erol Gürcan. Bugün makroekonomiye ilişkin son gelişmeleri ve Amerika'daki tüfe verisine ilişkin beklentileri konuşacağız. Ben hazırladığım bazı grafikler, tablo üzerinden ilerlemeye çalışacağım. Siz de bu sırada eğer olursa sorularınızı her zaman soru bölümünden yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bildiğim konular dahilinde yanıtlayabilirim. Ufak bir hatırlatma yapmak gerekirse bu yaptığımız yayın sadece makroekonomi özelinde olduğu bir kurumda ben e, ekonomist olarak çalıştığım için e, hisseyle ilgili soruları bu yayında maalesef e, kabul edemiyoruz, yanıtlayamıyoruz. Onları diğer yayınlarımızda e, strateji yatırım danışmanlığının yaptığı ya da araştırma tarafının yaptığı yayınlarda iletirseniz e, o tarafta sorularınız yanıtlanacaktır deyip ben çok fazla zaman kaybetmeden e, bu haftanın gündemini hızlıca toparlayarak e, başlayayım istiyorum. Şimdi ilk başta bu hafta e, I M F Küresel Ekonomik Görünüm raporunu yayınladı. Yılda iki defa e, bu e, ana rapor yayınlanıyor, Nisan ve Ekim aylarında. Onun haricinde ara dönemlerde bazı güncellemeler de paylaşılabiliyor. E, bu e, Küresel Ekonomik Görünüm raporunda da I M F aslında küresel ekonomi tahmininde iki bin yirmi iki yılında Temmuz ara tahminlerine göre bir değişikliğe gitmezken gelecek yılki büyüme tahminlerini aşağı yönlü revize etti. E, ve burada aslında küresel tarafta da Birçok ülkenin, birçok insanın e, resesyon etkileri hissedeceğinden bahsetti. E, I M F'nin bu yılki ekonomik büyüme tahmini e, yüzde üç nokta iki seviyesinde korundu. Gelecek yıl için yüzde iki virgül dokuzdan iki virgül yediye revize edildi. E, burada şöyle bir indikasyon vermekte fayda olabilir. E, I M F aslında küresel ekonomik e, büyümeye ilişkin tahminlerini yüzde iki buçuk ve aşağısında duyurduğu zaman bu genelde aslında e, bir resesyon e, sinyali olarak da yorumlanabiliyor. Çünkü yılın tamamında iki buçukluk bir büyüme olacaksa bazı çeyreklerde iki çeyrek vesaire e, daralma olabilir ya da bazı büyük ekonomilerde yavaşlama olma ihtimalini ön plana çıkarttığı için genelde iki buçuk ve altında bir büyüme tahmini varsa bu e, küresel bazda belli ülke gruplarında resesyon olma ihtimalinin yüksek olduğunu işaret ediyor. Ve burada aslında yapılan tahminin iki nokta yedi olarak güncellenmesi de gelecek yıl için bu resesyon beklentilerini bir miktar e, destekler nitelikte ama yine de iki buçuğun hafif üzerinde olduğu için çok sert bir resesyon beklenmediğini belirtebiliriz. Şimdi biraz daha görselleştirip grafikler üzerinden ilerleyecek olursak, e, grafiği ekrana getirebilirsek e, o şekilde devam edelim. I M F'nin e, dünya haritası üzerindeki iki bin yirmi iki yılı büyüme tahminlerini e, görüyoruz burada şu anda gelen e, ekranda. E, burada grafikteki renkler ne kadar yeşilse ya da koyuya gidiyorsa e, büyüme tahmini o kadar yüksek, e, ne kadar e, kırmızıya dönüyorsa ve koyulaşıyorsa o kadar düşük e, şekilde tahminler yorumlanabilir. Burada Rusya tarafında bir e, reses, e, daralma bekleniyor, eksi büyüme e, beklentisi var. E, diğer taraftan e, dünyanın genelinde bu yıl pozitif büyüme rakamlarının beklendiğini görüyoruz diyebiliriz. Diğer taraftan bu tabloyu iki bin yirmi üç yılı için yaptığımızda aslında dünyanın genelinde rengin biraz daha soluklaştığını, bir miktar daha sol, e, büyüme tarafında yavaşlama beklentisinin ön plana çıktığını görüyoruz diyebiliriz. Türkiye'ye ilişkin büyüme tahminlerine baktığımız zaman da I M F Türkiye'ye ilişkin büyüme e, beklentisini bu yıl için Temmuz'daki yüzde dört seviyesindeki tahmininden Ekim ayı itibariyle yüzde beşe yükseltti iki bin yirmi iki yılı özelinde. Gelecek yıl içinde büyüme tahminini yüzde üç virgül beşten yüzde üç seviyesine revize etti. Diğer taraftan e, burada enflasyon görünümüne geçmeden bir de trendlere, bak- trendlere bakacak olursak da aslında az önce özetlemeye çalıştığım şekilde e, burada daha önce işte iki bin yılındaki bu e, dot-com krizi, daha, daha öncesindeki Asya krizi dönemlerinde yine I M F'nin e, küresel büyüme tahminleri buradaki e, çizgilerde ortadaki devam eden dünyanın büyümesi, üst taraf gelişmekte olan ülkeler, alttaki de gelişmiş ülkelere ilişkin büyüme tahminlerini gösteriyor. Ee, ve şu anda gelecek yıl için iki nokta yedi seviyesi böyle geriye doğru gittiğimiz zaman dünyada daha önce iki bin krizi, işte bu Asya krizinin olduğu dönemlere karşılık geliyor ama onlardan hafif, çok sınırlı olsa daha yukarıda. Bu da aslında çok derin bir resesyon e, ihtimalinin şu anda baz senaryo olmadığını gösteriyor diyebiliriz ama bu yılki büyümenin ardından dünyanın genelinde tüm ülkelerde bir yavaşlama beklentisi olduğu da e, bu grafikten açık bir şekilde e, görülüyor, okunabiliyor diyebiliriz.
Ee, yine benzer şekilde enflasyon tahminlerine bakacak olursak bu yıl için dünyanın genelinde yüksek enflasyon e, tahminleri var. Burada da renkler ne kadar kırmızıya yaklaşıyorsa o kadar yüksek enflasyon, ne kadar yeşile dönüyorsa o kadar e, düşük e, seviyede enflasyon var anlamına geliyor. Bunu e, iki bin yirmi üç yılı için e, revize ettiğimizde çok hafif de olsa bazı ülkelerde, mesela burada en çok dikkat çeken ilk başta Amerika tarafı diyebiliriz. Amerika'da iki bin yirmi ikide e, turuncu gözüken renk e, gelecek yıl için biraz daha yeşile dönüyor ve dünyada bazı bölgelerde de yine benzer durum var. Enflasyon tahminlerinde bir miktar iyileşme olduğu e, söylenebilir. Burada da yine e, I M F'nin e, tarihsel trendine baktığımız zaman e, bu yıl uzun vadeli ortalamaların üzerine çıkan enflasyonun gelecek yıl yine e, tarihsel ortalamanın üzerinde olsa da bir miktar gevşeyebileceğine dair beklentiler var. I M F'nin Türkiye ilişkin enflasyon tahminleri de bu yıl için yüzde yetmiş üç buçuk seviyesinde, gelecek yıl için de yüzde otuz altı virgül dokuz seviyesinde e, duyuruldu diyebiliriz. E, bu da e, orta vadeli programdaki ve Merkez Bankası'nın e, bir önceki enflasyon raporundaki tahminlerinin bir miktar üzerinde olduğunda not etmekte fayda var deyip e, bizim tarafa, yurt içindeki bu haftaki gelişmelere geçecek olursak hafta başından bu yana önemli veriler açıklandı. İş gücü istatistikleri açıklandı hafta başında. Arkasından ödemeler dengesi verilerini gördük ve son olarak dün e, sanayi üretim rakamlarını gördük içeride. E, iş gücü istatistiklerinde yakın dönemde bir toparlanma oldu görüyoruz. Ağustos ayı rakamlarında e, standart tanımlı işsizlik oranı e, çift hanelerden tek haneye e, geriledi. yüzde dokuz virgül altı seviyesine geriledi. E, geniş işsizlik diyebileceğimiz atıl iş gücü oranında da bir miktar toparlanma söz konusu. O da yüzde yirmi ikili seviyelerden yüzde yirminin aşağısına e, sarktı. Şimdi standart tanımlı işsizlik oranı bu grafikte de göreceğimiz gibi e, uzun vadeli tarihsel ortalamaların aşağısına gerilemiş durumda. Burada yaz aylarındaki hizmet sektörü tarafında e, toparlanmanın da etkisi olduğunu söylemek mümkün. Ama diğer taraftan e, yakın dönemde birazdan sanayi üretim tarafında daha detaylı göreceğiz. Ee, özellikle yılın ikinci yarısı itibariyle imalat sektöründe başlayan yavaşlama sinyalleri ve dünya tarafında da, yani dünyanın genelinde de dış talep tarafındaki zayıflama eğilimlerine dikkate aldığımız zaman e, bir miktar e, bu e, işsizlik tarafındaki düşüş eğiliminin e, çok e, kalıcı olup olmayacağına dair soru işaretleri olduğunda belirtmekte fayda var diyebiliriz. E, sene başından bu yana ortalama işsizlik oranı yüzde on virgül beş seviyesinde. E, son on iki aydaki e, işsizlik oranı da standart tanımdan konuştuğumuzda yüzde on virgül sekiz seviyesinde ama e, eğer bunu biz geniş tanımlı işsizlik rakamları üzerinden, yani atıl iş gücü oranı üzerinden e, bakacak olursak sene başından bu yana ortalama seviye yüzde yirmi bir virgül altı, e, son on iki aylık ortalamada yüzde yirmi bir virgül dokuz seviyesinde diyebiliriz.
Ee, ödemeler dengesi tarafındaki veriler aslında e, piyasadaki beklentilere aylık bazda yakın gerçekleşti. üç virgül bir milyar dolar civarında bir e, cari açık verildi. Piyasa beklentileri de bizim tahminlerimizle e, yakın seviyelerdeydi e, bu görüntüye. E, bu veriyle beraber e, sene başından bu yana olan e, toplam kümülatif e, cari açık sekiz aylık Ocak-Ağustos dönemi cari açığı otuz dokuz virgül yedi milyar dolara yükselmiş durumda. E, son on iki aylık rakamda kırk virgül dokuz milyar dolara yükselmiş durumda. Yani kabaca kırk milyar dolar civarında bir cari açık e, verildiğini söyleyebiliriz son e, bir yıl içinde ya da e, sene başından bu yana baktığımız rakamlarda. Geçen yıl Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında buradaki grafikte de görüldüğü üzere e, cari fazla verilmişti ama şu anda örneğin Eylül ayına ilişkin e, öncü dış ticaret verileri yine e, yüksek bir dış ticaret açığına işaret etti ve turizmde de yüksek sezonun artık yavaş yavaş geride kalmış olmasıyla beraber e, cari açık tarafında da e, yine cari açık, yani cari fazla cari açık vermeye devam edeceğiz. Bu da yıllıklandırılmış kümülatif rakamların e, artmaya devam edeceğini işaret ediyor. Şu anki e, eğilimler ve gerçekleşmeler sene sonunda elli milyar doların üzerinde bir e, cari açık verme ihtimalimizin son derece güçlü olduğunu işaret ediyor diyebiliriz. Diğer taraftan bardağın biraz dolu tarafına bakmak gerekecek olursa e, çekirdek denge diyeceğimiz e, yani enerji ve altın ithalatı hariç e, cari denge rakamlarına baktığımız zaman orada fazla e, verilmeye devam ettiğini görüyoruz. Cari fazla e, son ay itibariyle e, çekirdek cari fazla altı virgül üç milyar dolar olarak, olarak gerçekleşti. Son e, bir yıl içindeki cari fazlamızda, çekirdek cari fazla kırk bir milyar dolar civarında gözüküyor. E, ancak burada şunu belirtmekte fayda var. Tabii ki e, özellikle e, Türkiye ekonomi olarak adlandırılan yeni e, yaklaşımla beraber e, çekirdek e, cari denge rakamları oldukça önemli ama fiiliyatta baktığımızda sonuçta bu enerji e, faturası e, ortaya çıktığı için ve ödendiği için aslında daha kısa vadeli e, gerçekleşmelerde şu anda cari açık tarafındaki görüntünün e, bir miktar e, negatif seyretmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Cari açık genişlemeye devam ediyor manşet rakamları itibariyle ve burada dikkat çekici birkaç nokta var. Onları da birazdan yine grafiklerle destekleyeceğim ama özellikle altın ithalat tarafında e, son aylarda e, artan bir net ithalat durumu söz konusu. Bu da dikkat çekici. Bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Önemli olacak çünkü geçmiş dönemlerde dolarizasyonun yükselme eğilimine girdiği dönemlerde biz bu net altın ithalatının yükseliş eğilimi görüyorduk. O yüzden e, bu taraftaki seyir de oldukça önemli olacak. E, kış aylarında enerji ithalatımızın boyutu ne düzeyde devam edecek? E, ya da e, kış döneminde turizm tarafından gelecek katkı ne boyutlarda olacak? Bu da oldukça önemli olacak ama şu anki eğilimler e, cari açığın genişlemeye devam ettiğini ve yılın e, sonunda kuvvetle muhtemel elli milyar doların üzerinde bir e, cari açık e, rakamıyla yılı tamamlayabileceğimizi işaret ediyor diyebilirim.
Diğer taraftan bu e, son e, veriler üzerinden baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Cari açığın genişlemesinin temel sebeplerinden bir tanesi dış ticaret açığı oldukça yüksek seyrediyor. Burada en önemli kalem enerji ithalatı ama tek başına belirleyici enerji ithalatı değil. Diğer başka kalemlerde de bir miktar artış olduğunu görüyoruz ama özellikle enerji ithalatı belirleyici ve bu grafikte on iki aylık e, yıllıklandırılmış e, rakamlar üzerinden net hizmet gelirleri ki net hizmet gelirleri tarafındaki en önemli kalem aslında turizm e, gelirleri ve dış ticaret dengesinde karşılaştırma olarak burada grafik üzerinde gö- e, görebiliyoruz. Ve son rakamlar itibariyle şunu söyleyebiliriz. E, turizmden elde edilen gelirler, net hizmet tarafından elde edilen gelirler verilen e, dış ticaret açığının ancak yarısını hatta bir miktar daha azını e, karşılayabilir nitelikte. Bu da cari açıktaki genişlemenin en önemli sebeplerinden bir tanesi diyebiliriz. Diğer taraftan verilen cari açığın finansman yapısı da e, son derece önemli ve burada da aslında e, finansman yapısının kalitesinde bazı e, bir miktar bozulma olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü net hata noksanın verdiği katkı oldukça yüksek durumda. Sene başından bu yana e, kabaca kırk milyar dolar civarında bir e, cari açık verildiğini söylemiştik. Sene başından bu yana net hata noksan tarafından e, gözlenen girişlerde yirmi sekiz milyar dolar civarında. Normalde bu net hata noksan rakamının e, sıfırın etrafında orta vadede, uzun vadede dalgalanması beklenir ama e, burada ciddi bir giriş var. Hatta e, verilen cari açığın yüzde yetmişini e, net hata noksanın finanse ettiği gözüküyor. O yüzden bu durum ne kadar sürdürülebilir? E, bu tarafta e, cari açığın finansman yapısıyla ilgili bir miktar soru işareti oluşturuyor diyebiliriz. Diğer taraftan e, portföy yatırımları tarafında da e, kümülatif rakamlar itibarinden baktığımızda e, bir giriş söz konusu değil. Doğrudan yatırımlardaki giriş çok sınırlı. O yüzden aslında yakın dönemde e, şirketlerin de bir miktar daha e, yurt dışı kredilere yöneldiğinde e, ya da yurt dışı tahvil ihraçlarına yöneldiğinde e, bu veriler üzerinden görebiliyoruz cari açığın finansmanı anlamında. Bu da yine dikkat çekici bir diğer unsur. E, bu borçlanma tarafında özellikle bankaların e, dış borç çevirme oranları, bu tahvil dahil rakamlar bunlar, yüzde yüz seviyesinin altında. Yani burada e, stabil, bankalar tarafında daha dengeli bir görüntü var ama önceki yıllarda reel sektörün dış borcunu azaltma eğiliminde olduğu bir dönemin aksine şimdi e, bu rasyo olarak, oran olarak, yüzde olarak e, dış borç çevirme oranı reel sektör tarafında önemli bir artış eğilimine girmiş durumda. E, toplam rakam büyüklüğü açısından çok e, ciddi rakamlar değil. Bir önceki, yani ciddi rakamlar değil derken net hata noksana kıyasla daha e, küçük seviyede kalan rakamlar. Yine önemli rakamlar tabii ki. E, burada daha küçük bir paya sahip ama oran anlamında, gelişim trend anlamında baktığımızda geçen yıllardaki düşüş eğiliminin yerine e, reel sektör tarafında dış borçlanmaya itiyor olması da dikkat çekici. Bu eğilim devam edecek mi yoksa bir noktadan sonra geri dönecek mi? Bu da yine cari açık tarafında, cari denge tarafında, ödemeler dengesi tarafında daha doğrusu ödemeler dengesinin finansmanı tarafında ve dış borç tarafında takip edeceğimiz e, önemli bir gösterge olacak diyebiliriz.
E, dün sanayi üretimi rakamlarını takip ettik Ağustos ayına ilişkin. Aylık bazda burada yüzde birlik bir artış vardı. Önceki ay yüzde altının üzerinde bir daralma olduğu için e, buradaki artışın kısmen sınırlı olduğunu söyleyebiliriz aylık bazda ve üçüncü çeyreğe ilişkin Temmuz-Ağustos sanayi üretim verileri e, ortalamada zayıf bir üçüncü çeyreğe işaret ediyor imalat sanayi açısından. E, yıllık bazdaki e, büyümede piyasadaki beklentiler e, yüzde dörtler beşler civarındayken e, yüzde iki civarında e, iki nokta dört seviyesinde bir e, yıllık büyüme oldu. Sanayi üretim tarafında da yavaşlama sinyalleri devam ediyor diyebiliriz. Aslında imalat P M I da sanayi üretiminin önemli bir öncü göstergesi. İmalat P M I rakamları son yedi aydır elli kritik eşiğinin altında. Yani bu daralma yönünde bir e, sinyal veriyor. E, sanayi üretim rakamları da e, bu eğilimle beraber e, aşağı doğru gelmeye başladı. E, ve üçüncü çeyrek ilişkin, üçüncü çeyrek ilişkin eldeki veriler e, önemli bir momentum ivme kaybına e, imalat sanayi tarafında işaret etmeye devam ediyor diyebiliriz. E, yüksek frekanslı veri olarak tanımlayabileceğimiz e, günlük elektrik tüketim miktarlarını haftalık olarak topladığımızda ve bunu grafiğe döktüğümüzde yıllık, e, yıllar itibariyle baktığımızda burada iki bin yirmi bir yılı geçen yıl lacivert çizgi, e, bu yılda e, kırmızı bordo çizgiyle görebiliyoruz. Birinci çeyrekte, yani yılın ilk on üç haftasında e, pozitif bir e, değişim vardı aslında geçen yıla kıyasla bu haftalık elektrik tüketim verilerinde. İkinci çeyrekte yine nispeten benzer bir görüntü olduğunu gördük ama şimdi üçüncü çeyrekte ve son çeyreğe girdiğimizde bu da aslında geçen yıla kıyasla hafif negatif ya da e, geçen yıla benzer bir görüntü olduğunu işaret ediyor. Bu da yılın ikinci yarısında önemli bir ivme kaybı olduğunu e, toplam ekonomi e, büyüklüğü anlamında işaret ediyor diyebiliriz. Bu da yine yılın ikinci yarısında ekonomik büyüme tarafında, iktisadi faaliyet tarafında bir yavaşlama sinyali olarak e, not edilebilir. E, yurt içi tarafı bu şekilde toparladıktan sonra e, gelelim bugünkü önemli e, gündem konusuna. Bugün e, küresel piyasaların gözü Amerika'dan gelecek enflasyon verilerinde olacak. E, geçen hafta Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verileri halen daha istihdam piyasasının nispeten kuvvetli kalmaya devam ettiğini işaret etti ve e, Fed'e yönelik beklentilerde de bir miktar aslında endişelerin ön plana çıkmaya devam ettiğini görüyoruz. Fed e, son toplantılarda yetmiş beşer baz puan faiz artırdı ve yılın geri kalanında e, bir iki Kasım'daki toplantısında ve Aralık ayındaki toplantısında da faiz artırmaya devam edeceği, edeceği yönünde sinyal verdi. E, Birçok Fed üyesi de artan resesyon endişelerine karşın e, faiz artımının uygun olduğu, devam etmesinin uygun olduğu yönünde mesajlar vermeye devam ediyor. E, sadece burada yine bardağın bir miktar dolu tarafına e, odaklanacak olursak bu hafta içinde e, Fed Başkan Yardımcısı Brainard tarafından e, verilen bir mesaj dikkat çekiciydi. Burada faiz artırım hızının e, belli bir süre sonra artık yavaşlamayı, e, yavaşlayabileceğine dair bir sinyal etkisi yaratacak bir açıklaması oldu. Dün akşam yayınlanan F O M C tutanaklarına baktığımız zaman yine satır arasında benzer bir sinyalin geldiğini gördük. E, yani aslında burada yakın dönemde özellikle Kasım toplantısı yetmiş beş baz puan artışı neredeyse kesin gözüyle bakıyor piyasa. Şu anki fiyatlamalar bunu işaret ediyor ve Fed yöneticileri de aslında ağırlıklı olarak bunu teyit ediyorlar.
Ama daha önceki toplantılarda Powell da bunu e, söylemişti satır arasında. E, belli bir noktadan sonra faiz artış hızının yavaşlayıp e, sonrasında e, sonlandırılabileceğine dair mesajlar vermişti. Henüz bu noktada olmadığımızı belirtmişti. Şimdi hem F O M C tutanaklarından hem de Fed Başkan Yardımcısı tarafından e, verilen mesajlarda Kasım toplantısında olmasa bile Aralık toplantısından itibaren yetmiş beş yerine elli baz puanlık ya da belki sonraki dönemde yirmi beş baz puanlık e, artış hızına e, gerileyebileceğine dair e, bir e, iletişim kurulmaya başlandığı gibi gözüküyor sanki ama e, bugünkü veri oldukça önemli olacak, özellikle Kasım ayı toplantısı açısından, Kasım ayına ilişkin beklentiler açısından. E, bugünkü verinin e, manşette yüzde sekiz nokta üçten sekiz nokta bire gerilemesi bekleniyor. Aylık artış beklentisi yüzde sıfır virgül iki. E, ancak çekirdek göstergeler tarafında da yıllık bazda yüzde altı virgül üçten altı virgül beşe yükselmesi bekleniyor. Grafiği ekrana getirebilirsek e, orada biraz daha görsel e, olarak da e, aktarmaya çalışalım. Şimdi e, bu grafikte Amerika'daki enflasyon verileri, e, manşet enflasyon, çekirdek enflasyon, üfe verisi ve çekirdek kişisel tüketim harcamaları, Core P C E olarak İngilizcesi kısaltması, e, Fed'in önemli bir enflasyon göstergesi olarak takip ettiği veri. Şimdi e, dün Amerika'da üfe verileri açıklandı. E, beklentiden çok daha hafif e, bir de olsa daha az bir düşüş olduğunu gördük. E, son durum itibariyle Amerika'daki üfe verileri yıllık bazda sekiz virgül beş e, seviyesinde. Bir önceki aylık rakamında aşağı revize edilmiş olması aslında dünkü verinin oluşturabileceği e, negatif etkileri bir miktar sınırladı diyebiliriz. E, bugünkü e, manşet rakamın, lacivert çizgide gözüken rakamın da sekiz nokta üçten sekiz nokta bire gerilemesi bekleniyor. E, ama çekirdek göstergenin altı nokta üçten, yani enerji ve gıda hariç e, tüfenin Amerika'da altı nokta üçten altı nokta beşe yükselmesi bekleniyor. Eğer bu beklentilerden daha kuvvetli bir enflasyon verisi görecek olursak e, küresel piyasalardaki risk iştahı bir miktar daha azalabilir. E, bu da e, F E D toplantısına kadar e, beklentileri bir miktar bozabilir. Aslında e, yetmiş beş baz puandan çok daha fazla bir faiz artışı olma ihtimali şu anda nispeten zayıf gözüküyor. Birazdan piyasa fiyatlamalarına ilişkin grafiği de e, paylaşacağım sizlerle. E, ancak Fed'in duracağı noktanın e, netleşmesi açısından şu anda sanki F E D e, gelecek yılın ilk yarısında belki birkaç faiz artışı yapıp e, duracak ve uzun bir süre aslında faizleri e, indirmeyecek gibi bir iletişim e, kuruyor. Yani dört buçuklar ya da beş arasında e, dört nokta yetmiş beş son e, projeksiyonu işaret ettiyse ama ya da yüzde beşe gidebilir gibi maksimum e, şu anda Fed'in kurduğu projeksiyon e, F E D faizine ilişkin. O yüzden şu anda F E D e, faiz aralığı son durum itibariyle yüzde üç, üç virgül yirmi beş seviyesinde, yani üst bandı üç yirmi beş diyebiliriz. Beklenti e, Kasım ayında da yetmiş beş baz puanlık artışla yüzde dörde e, taşınması F E D politika faizinin üst bandının ve Aralık'ta da elli baz puan ya da yetmiş beş baz puanlık artışla dört buçuklar civarına ya da dört yetmiş beşe doğru e, F E D politika faizinin yükselmesine dair beklentiler var.
Burada bir istatistik paylaşmak gerekirse e, aslında son e, kırk elli yıllık döneme baktığımız zaman e, bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana baktığımızda Fed'in girdiği faiz artırım e, döngülerinde politika faizi e, yıllık enflasyonu aşmadan, yani pozitif reel getiri vermeden Fed faiz artırımını sonlandırmamış. O yüzden e, bu manşet tüfenin, çekirdek tüfenin izleyeceği seyir oldukça önemli ve Fed'in takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcaması verilerinin izleyeceği seyir de oldukça önemli. Çünkü Fed'in duracağı nokta enflasyonda kalıcı bir düşüş e, trendine girilip girilmediğine bağlı olacak e, ya da Fed'in ne zaman e, gevşemeye başlayacağı da önümüzdeki süreçte yine enflasyon dinamiklerine bağlı olacağı için e, burada e, terminal faiz seviyesi de diyebileceğimiz ya da Fed'in faiz artımını dur, durduracağı, yani faiz artışlarına e, ara vereceği ya da duracağı noktanın hangi seviyeye ulaşacağı da yine hem bugün açıklanacak hem de bundan sonra açıklanacak enflasyon ilişkin verilerle beraber e, belli olacağı için oldukça önemli. E, bugün en kritik olan manşet enflasyonu beklendiği gibi bir düşüş olacak mı? Çekirdek enflasyonda beklenen kadar bir artış olmayabilir mi? Eğer e, beklentilerden daha olumlu, yani manşet enflasyonun daha fazla düştüğü, çekirdek enflasyonun daha sınırlı arttığı, artmadığı ya da düştüğü bir e, tablo ortaya çıkarsa bu sefer F E D toplantısı ilişkin beklentiler yetmiş beş baz puandan elli baz puana doğru bir miktar kayabilir ama şu anda eldeki veriler ekonomide, Amerika ekonomisinde halen daha istihdam piyasasının güçlü kalmaya devam etmesi ve nispeten enflasyon kuvvetli kalmaya devam etmesi sebebiyle aslında Kasım ayında çok yüksek ihtimalle biz yetmiş beş baz puan artış göreceğiz gibi görünüyor. Eğer çok ekstra bir gelişme olmazsa hem bugünkü veriden de bir sonraki F E D toplantısına kadar açıklanacak sürede göreceğimiz gelişmeler özelinde. Ama Aralık ayından itibaren eğer bugünkü enflasyon e, beklentilerden bir miktar daha düşük, düşük gerçekleşecek olursa Aralık ayında F E D faiz artış hızını bir miktar yavaşlatıp yavaş yavaş kademeli olarak faiz artışlarını sonlandırabileceğine dair de iletişim kurmaya başlayabilir piyasalarla. Bu açıdan bugünkü veri oldukça kritik. Beklenti bir kere daha hatırlatmak gerekirse e, manşet enflasyonun yüzde sekiz virgül üçten sekiz virgül bire gerilemesi bekleniyor. Çekirdek yani e, enerji ve gıda hariç enflasyonda yıllık bazda altı nokta üçten altı nokta beşe yükselmesi bekleniyor diyebilirim. Diğer taraftan aslında az önce uzunca bir şekilde e, bu Fed'e ilişkin beklentileri konuştuk, piyasa fiyatlamalarını. E, iki Kasım'da açıklanacak e, karara ilişkin şu anda piyasa fiyatlaması yetmiş beş baz puan e, artışı oldukça kuvvetli bir olasılık olarak işaret ediyor. Diğer taraftan bir sonraki Aralık ayındaki toplantıda da şu anda e, kabaca altmış baz puanlara yakın e, diyebileceğimiz bir e, elli küsur baz puan civarında bir artış fiyatlaması var. Bugünkü açıklanacak enflasyon verisi eğer beklentiler uyumlu olursa bu e, fiyatlamada çok ciddi bir değişiklik olmayacaktır. Ama e, eğer piyasa beklentilerinden daha güçlü bir, daha kuvvetli bir enflasyon verisi görecek olursak ki e, Mart'tan itibaren faiz artıran bir Fed olduğunu biliyoruz. E, para politikasına atılan adımların reel ekonomik verilere yansıması genelde üç altı ay gecikmeli oluyor. Yani aslında artık bu Ağustos-Eylül verileriyle birlikte e, Fed'in yaptığı faiz artışlarının da hem ekonominin genelinde hem de enflasyon tarafında e, bir miktar yansımalarını görmeyi bekleriz. O yüzden beklenen bir düşüş olmazsa bu sefer Fed'in duracağı nokta daha yukarı e, gidebilir. Şu anda piyasanın beklentisi aslında gelecek yılın ilk çeyreğin sonlarına doğru, yani Mart ya da gelecek yıl Haziran'da, gelecek yılın ilk yarısında Fed'in politika faizini dört buçuk dört yetmiş beş aralığına yükseltebileceği ve ondan sonra uzunca bir süre bekleyip en iyi ihtimalle yıl sonuna doğru belki bir yirmi beş baz puanlık ya da e, biraz daha fazla e, iki bin yirmi dört yılı başlarında bir faiz indirimi yapılabileceği yönünde bir fiyatlama var. Burada e, enflasyon verileri beklentileri aşacak olursa buradaki e, beklenen e, terminal faiz oranı diyebileceğimiz ya da ulaşacak e, Fed faizine ulaşacak maksimum seviyenin de bir miktar daha yüzde beşlere yakınsaması ihtimal dahilinde gelebilir. E, bu da yine bugünkü verinin önemini artıran gelişmelerden bir tanesi diyebiliriz. E, yani toparlamak gerekirse e, tablo ekranına alabiliriz. Bugün hazırladığım grafik tablolar e, bu şekildeydi. Bu hafta başından beri küresel gündem ve yurt içi gündem, ekonomi gündemi oldukça yoğun seyretti. Ee, burada ekonomik veriler anlamında I M F'nin küresel ekonomik görünüm e, raporunu yayınlamış olması ve burada paylaştığı beklentiler önemliydi. Gelecek yıl için e, dünyada pozitif büyümenin devam etme ihtimalini vurgu yapsa da aslında e, hissedilenin daha çok resesyon e, olacağını ve Amerika, Euro bölgesi ve Çin gibi e, birçok ekonomide e, yavaşlama e, ya da e, belli seviyelerde durgunlaşma olabileceği dair beklentiler var. E, özellikle bizim en büyük dış ticaret ortağımız olan Avrupa bölgesinde ve Almanya tarafında e, bazı Almanya başta olmak üzere bazı ülkelerde daralma olabileceğine dair beklentiler de var. Bu bizim açımızdan çok olumlu bir haber değil. E, özellikle e, dış ticaret dengesinin seyri, ihracat e, gelirlerinin devamlılığı açısından ve seviyesi açısından çok iyi bir haber değil. E, işsizlik rakamları fena gitmiyor. E, orada toparlama var gibi gözüküyor ama iktisadi faaliyetteki yavaşlamayla beraber yılın ikinci yarısı itibariyle e, buradaki iyileşme trendinin ne kadar sürebileceği de ayrı bir e, soru işareti. Cari açık genişlemeye devam ediyor. Yıllık anlamış rakamlarla artmaya devam edecek gibi gözüküyor ve cari açığın finansman kalitesinde de aslında bir miktar e, sürdürülebilirliğe dair e, soru işaretleri var. Özellikle net hata noksan kaleminin çok kuvvetli seyrede olmasının etkisiyle beraber sanayi üretimi, imalat P M I e, ve elektrik tüketimi gibi e, iktisadi faaliyete ilişkin ya da ekonomik büyümeye ilişkin öncü göstergelerde önemli yavaşlama sinyalleri vermeye devam ediyor diyebiliriz. Küresel piyasaların gözü kulağı hafta başından beri aslında e, Amerika'da bugün açıklanacak e, e, enflasyon e, rakamlarında. Burada e, Amerika'da TÜFE'nin manşet rakamları itibariyle yüzde sekiz virgül üçten sekiz virgül bire, sekiz virgül bire gerilemesi bekleniyor. Çekirdek rakamları itibariyle de altı nokta üçten altı nokta beşe yükselmesi bekleniyor. Burada e, beklentilerle e, beklentilerden daha olumsuz gelebilecek, daha kuvvetli gelebilecek veriler e, küresel piyasadaki risk iştahını e, zayıflatacaktır. Ama tam aksi durumda bir miktar e, risk iştahı desteklenebilir. O yüzden bugün üç buçukta Amerika'dan gelecek veriler Oldukça kritik öneme sahip diyebiliriz. Bize de öğleden sonra haftalık para banka rezerv e, ve menkul kıymet istatistikleri yayınlanacak. Yarın da yurt içinde e, hem konut satışları hem de e, özel sektörün yurt dışına sağladığı kredi, bo- e, kredi borcu gibi verilerle ek olarak Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi e, sonuçları açıklanacak. Geçen ayki ankette e, tüm vadelerde enflasyon beklentilerinde bir iyileşme e, görülmüştü. Bu eğilim devam edecek mi etmeyecek mi? Yine yarınki ankette takip edeceğimiz önemli göstergeler olacak diyebilirim. E, benim bu haftaki yayın itibariyle e, aktarmak istediğim belli başlı konular e, bu şekildeydi. E, şimdi gelen soru var mı diye bakıyorum ama e, gelen bir soru da yok sanırım. E, ben katılımınız için ve sabırla dinlediğiniz için e, herkese çok teşekkür ediyorum. E, Yatırım Finansman YouTube kanalında yapılacak yayınlardan anında haberdar olmak isterseniz e, kanalımıza abone olabilirsiniz. E, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.